Burası Hatay'ın Samandağ ilçesi.
Olarak kaç geçiyor burası?
Tüm Türkiye'nin tek yürek olarak depremin yaralarını sarmak için bölgeye gönderdiği yardım malzemeleri bir evde alıkonuldu. O ev C H P Samandağ İlçe Başkanı Turgay Arabacı'nın babasına aitti. Gıda içerikli yardımların kendilerine verilmediğini söyleyen depremzedeler durumu polise bildirdi.
Olarak kaç geçiyor burası?
C H P'li başkanın evine giden koordinasyon ekipleri direnişle karşılaştı. Polis olaya müdahale etti. Kısa süreli arbedenin ardından alıkonulan yardım malzemeleri C H P Samandağ İlçe Başkanı Turgay Arabacı'nın evinden alındı. Yardım malzemeleri depremzedelere dağıtıldı.
Birer tane alan çıksın arkadaşlar.